Tekirdağ'dan bir haberle başlıyoruz. İYİ Parti Tekirdağ'da saha çalışmalarını hızlandırdı. on bir ilçe başkanı ve Tekirdağ Milletvekili Enes Kaplan'ın katılımıyla adeta Şarköy'e çıkarma yaptı.
Gibi getirdim.
Merhaba. Selamun aleyküm.
İYİ Parti Tekirdağ İl Başkanlığı yeni bir çalışma programı başlattı.
Hadi gel gel.
Gel itfaiyeye gir.
Bu program çerçevesinde on bir ilçe başkanı ve yönetimi ilçeleri daha iyi tanımak, halkın sorunlarını araştırmak ve ortak çözümler üretebilmek için her hafta Tekirdağ'ın farklı ilçelerinde halkla buluşma günleri düzenleyecek.
Aynen, aynen sana.
Şarköy'de ilk halkla buluşma günü İlçe Başkanı Yıldıray Çakar ev sahipliğinde gerçekleştirildi.
Buradaki e, amacımız sadece vatandaşı gezmek, işte vatandaşla beraber olmak değil. Vatandaşın burada, halkımızın burada bizi de aynı onlar gibi samimiyetimizi kendi samimiyetleri doğrultusunda bunları görmesini istedik. Nasıl birbirimizle berabersek bütün olduğu, bütün olacağı diğer ilçelerde de aynı şekilde bizler de yine teşrif edeceğiz. Oradaki vatandaşlar da yine aynı şekilde bizim burada beraberliğimizi, birliğimizi olduğunu hissedecekler ve göreceklerdir.
Beş ayrı bölgede Şarköy halkı ve esnafı ziyaret edildi. Anlat Şarköy mottolu programda halkın ve esnafın sorunları dinlendi. Şarköy Belediye Başkanı Alpay Var'a da sürpriz bir ziyaret gerçekleştirildi.
Bir gücü kalmadı artık.
Edirne'de soba kalmadı.
İşte yabancılar alıyor.
Sobacılarda.
Biz kendi
Evet.
Evet.
ülkemizde artık yabancı.
Ama biz de doğal gaz şimdi pahalanınca mecburen biz de, bizim de
Alacaktı. Geçen sene bin iki yüz liraya olan soba bugün üç bin lira. Bu insanlar nasıl alacak?
mecburen
iki bin liraya sattığım soba beş bin lira.
Yüzde yüz yirmi zam arttı.
beş bin.
Nasıl alacak? E zaten biz bunu erkenden aldığımız için böyle.
Diğer malzemeler de
Şu anda sobacılar soba alamaz. Çünkü yurt dışına direkt gönderiyorlar.
zor.
Euro ile satıyorlar. Bakın bize artık ihtiyacı yok. Kendi, kendi ülkemize daha yabancıyız.
Sayın Vekilim, geçen yıl e, kış başlangıcında kömürün tonu beş yüz liraydı, şimdi üç bin lira.
Hayırlısı. üç bin, üç bin liraya bulamıyorsun şu anda üç bin liraya kömür.
Yani tabii peşin para üç bin.
Esnaf ziyaretlerinin ve akşamın geç saatlerinden akşam yemeğine sona erdi.
Neden yaptığım olarak kucağıma koyayım.
Bugün çok anlamlı bir gün, çok anlamlı bir iş yapıldı aslında burada. Ee, saha çalışmalarını zaten partimiz kurulduğundan beri hep birlikte yapıyoruz. Hepiniz kendi bölgelerinizde çok özverili bir şekilde bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Meclis çalışmaları olmadığı sürece de Sayın Vekilimizin katılıp bizlere de bu konuda destek vermesi bize ayrıyetten de güç veriyor.
İYİ Parti Tekirdağ İl Başkanlığı'nın başlattığı halkla buluşma günleri gelecek hafta Saray ilçesinde devam edecek.
Peki Sayın Vekilim, bugünkü bir, bir saat sonra toplanacaksınız. Değerlendirmeler genel merkeze mi gidecek? Orada mı değerlendirilecek?
Tabii şimdi her ekibin yanında sorunları dinleyen, sorunları çare için notlar alındı. Notlar birleştirilecek. Birleştirildikten sonra burada halletmemiz gereken problemler varsa burada yerelden halledeceğiz. Yerelden halledemediğimiz bazı büyük çaplı projeler veya programlar varsa onları da genel merkezimize, genel merkezimize